Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Aslında normal Minecraft değil, paralı Minecraft değil de reklam girdi. Bu oyun reklamlı. Paralı Minecraft değil, Lokicraft oynuyoruz. Ben şöyle bir dünya yapmıştım. Bakın burada kurban dükkanı var. Bugün kendimize tarla yapacağım. Bugün bir tarla yapacağım. Bakın. Tövbe tövbe. Burada hem kurban dükkanı yaptım hem de bu Dersim'in evi. Bugün bir tane tarla yapacağım. Hemen şuradan toprak ya da toprak değil de şuradan malzemelerimizi alalım. Bir tane çit. Bir tane şu çit. <laughs> Çap, elmas çapa, demir çapa olsun ya da elmas çapa nerede? Heh, tamam. Bir tane iki tane tohum. Bu. Bu. Melon. Bu melondur. Bu da pampiktir. Tamam, şimdi böyle tarlamızı şekillendireceğiz. Ama ilk önce şunu kıralım. Şöyle tarlamızı güzel güzel çitler yapalım. Bir de su lazım da değil. Evet, su. Su bu sudur. Bu da sudur. Tamam. Şimdi şuraya bunu koy. Şunu da şöyle. Tövbe tövbe. Toprak. Birazcık sinir ediyor beni. Tamam. Daha çok böyle Minecraft videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bugün şey yapacağım. YouTube ay Nana Live'dan canlı yayın yapacağım. Durun, bunun girişi neredeydi? Heh, tamam. Of. Hemen. Girişi şöyle yaptım. Tamam. Şöyle, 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 şöyle. Tamam. Şimdi şuralara kazıyoruz. Hiçbir şey Şık şık. Şık şık. Şık. Pekala. Tarımcılık. Hemen ilk önce burası ne? Burası bu olsun. Pambik. Hemen. Heh. Ay bu da karpuz şey, bunu şunu al. Bu buğday. Heh. Bu şimdi tarlamız olacak. Buradan şakacı olsun diye buraya kurban dükkanı yaptım. Hemen şimdi şu yapacağız. Quit, play, bomb, bomb. Heh. Aa. Buraya niye çıktık şimdi biz? Shot. Neyse eve gir. Bu da buraya da birisine devrettim. Hoppi. Çalış ya çalış. Arkadaşlar daha çok video Minecraft videoları istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz.
Anne biz buradayız. Video yap.
Arkadaşlar şimdi ben bir facecam'i kapatayım. Tamam. Sandığımız var. Şurada iki tane sandık. He tam şeye geçtim. Bu moda. Game Mode 1'e geçtim. Gördüğünüz gibi şuradan bir tane adama böyle devrettim bu dükkanı. Yani ben çalışamazdım. Bir tane daha dükkan yapalım. Hemen. Yeni bir kat yapalım bence. Evet, yeni bir kat yapacağız. Bu kat da şey odası. Depo olsun burası da. Yani burada böyle şey ihtiyaçlarımızı yapalım. Burası otel gibi bir şey olacak yani. Otel. Buranın şimdi ne yapacağımı bilmiyorum ama otel gibi bir şey olacak. Bundan bir yere de market yaparım da tarımlarımız büyüyor. Hemen. Bunun canlı yayınını da yapacağım Nona Live'dan. Orayı da takip etmeyi unutmayın.
Heh, tamam. Burası 1, 2, 3. Tamam. 1, 2, 3. 1, 2. Elmastan yapacaktım evi. Ama gerçek hayata uygun olsun diye yaptım böyle. Uçuyoruz ne gerçek hayatı. Hı. Tamam. Daha çok böyle Minecraft videolarının gelmesini istiyorsanız beğenip like atabilirsiniz. Evimiz şu an 3 katlı olacak. Dükkan, otel, kiralık burası kiralık. Burası kiralık yer. Kiralık ev. Otel de olabilir. Her şey olabilir yani. Ya da buraya bir hayvan deposu yapabilirim. Böyle hayvanların hepsini buraya toplarım. Arkadaşlar 2 tane durun. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yağmur yağıyor bir de. Burası böyle karışık hayvan deposu. Karışık hayvan yapıyorum burada. Heh, tamam. Hemen bir tane şey alayım. Meşale. Meşale şuradan şöyle. Sonra şey yapacağım. Burada böyle spam aletleri de var. Göstereceğim az sonra. Şu tavanı yaparsam. Ay. Pekala. Şunlar kaldı. Lan. Şimdi spam aletlerini göstereyim. Durun, buraya yanlışlıkla blok mu koydum? Evet. İşte şunlar. Monster spam. Biz canavar değil. Şey yapacağız. Hı. Burası karışık hayvan yeri. Şimdi birazcık hayvan şey yapacağız. Bir tane inek.
Sheep, inek ve sheep. Bir tane burada. Bir tane şurada. Ama umarım dışarı atmazlar. Dışarı atarsalar büyük şey olur. Oh, buralarda inek olsun. Şimdi dışarı çıkıyorum, bakayım dışarı atmış mı? Evet, dışarı atıyor. Neyse ben kırayım onları. Kendi kendime koyayım, yoksa bu dışarı atmaya devam eder. Şimdi çit alayım tekrar. Çit çit. Çit çit. Şunları da öldüreyim. Yer kaplamasınlar. Tek attım. Pekala. Şundan şöyle. Şöyle olsun. Sinirlenmeyeceğim. Tamam, şöyle olsun. Şuş. Geçemiyorum. Neyse şuraya böyle kır. Böyle yapmaya odaklanıyorum. Ve böyle videoda bir şeyler söyleyemiyorum. Şurayı da tamir edeceğiz. Şurası inek olacak. En iyi mallar budur. <laughs> Bunlar dana. Çekelim de çıkayım. Sen çekil oradan. Ne yapıyor bu? Sonra şunları yapalım. Bu hop, öldürmek istemiyorum.
Ne oluyor lan? Sürekli böyle dışarı ya da içeri giriyorlar. He. Sonra şuraya da koy bitsin. Heh, burası güzel yerlerin yerleri. Lan. Depo yapacağız diye kendimizi geberttik. Ve sanırım bunlar ittiriyor. Hı? Burası girilmeyen bölge. Çat çat. Şuraya dışarı çıkan inekleri de öldüreyim. Malları kalsın üzerimde. Siktir. Tek atarım. Bunları da bir güzel öldüreyim. Siktir. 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 Lan dur siktir. Siktir. Tamam. Şimdi eve girelim. Dur şuradaki iskeletle domuzu da. Siktir. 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 Şuradaki iskeleti de öldüreyim. Bize of. Siktir. Siktir. Siktir, siktir, siktir. Siktir. Domuz. Siktir. Oh. Evimiz de çok güzel oldu da. Da. Çat. Şu yerlere de güzel bir şekilde şey yapayım. Hop. Lan. Hı. Arkadaşlar yorumlara yazın. Evimiz güzel mi değil mi? 3 katlı ev yaptık. Tarla yaptık. 3 katlı ev yaptık. Hı. Bunları bir de çiftleştirmek lazım. Ziktir zamanı. Allah. Siktir. Siktir. Ya. Hehehe. Başka var mı lane? Allah siktir. He siktir. Heh. Tövbe tövbe siktir. Mal satın almak yerine mal yapıyoruz.
Ben bunları böyle daha iyi yetiştirmek için güzel bir bitki şeyi bulamadım. Ama bulacağım. Buğday. Alayım ve çiftleştirmeye başlayayım. Çüş çüş çüş.
Abi merdiven. Kapı yaptım ya.
Aa, şunu da şunu çiftleştir. Bak bu çok istiyor, buna ver. Şuna ver. Sonra şuna ver. Şuna ver. Bakın siz de istiyorsunuz. Ne hızlısınız. Oho. Burada hala bir şeyler yapıyorlar ama. Çimen yiyorlar. Sen de güzel çalış ya. Zümrüt ister misin? Al Zümrüt. İstemiyorum, tamam. Burada da kafalar koydum. Oyunda olan kafalar. Ama video direkt böyle uzun oldu arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Canlı yayını kaçırmayın. Görüşürüz. Bay bay.